Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni modelimize geçiyoruz. Robalı bir modelimiz var. Ön ve arka ortasında robanın altında büzgüleri olan kısa karpuz kollu bir model. Önce göğüs pensini kapatıp aralığı etek ucundan vererek işlemimize başlıyoruz. Yaka genişliğini biraz daha açıyoruz. iki buçuk santimetre omuzdan üç dört santimetre de ön ortasından vererek yakayı genişletiyoruz. Fazlalıklarını siliyorum ben. Roba çizimi için yakadan aşağıya sekiz santimetre kadar iniyoruz ve yana doğru bir miktar uzatıyoruz çizgimizi. altı santimetre kadar da omuzdan ayarlayıp çizgilerimizi birleştiriyoruz. Omuz çizgisine dik açı oluşturacak şekilde olsun çizgimiz. Köşesini de yuvarlatıyoruz. Evet, işlemimiz bu kadar. Şimdi ön ortasından kapama payı için iki santimetre dışarıya çıkıyoruz ve çizgimizi aşağıya kadar uzatıyoruz. Robamızı bedenimizden ayırıyoruz ve düğmeleri üzerine yerleştiriyoruz. dört adet olacağını da üzerine yazıyoruz. Ve geliyoruz robanın altından çıkan büzgüler için pay vermeye. Önce kalıbımızı eski haline getiriyoruz. Pensimizi kullanmayacağız. Onun için onu ortadan kaldırıyorum. Ve büzgü payı için ön ortasından dışarıya on santimetre kadar çizgileri uzatıyoruz. Ön ortası çizgisini de kaydırıyorum. Ve büzgü işaretlerini koyuyorum. Yandaki bel çukurunu yok ediyoruz. Düz bir çizgi çiziyoruz. Ve geliyoruz bluzun arka tarafına. Roba çizgisi için arka ortasından sekiz santimetre aşağı inerek çizgimizi oluşturuyoruz. Ve robayı bedenden ayırıyoruz. Omuz pensini kapatacağız. Pensin tamamını kapatmıyoruz. Mesafenin yarısını kapatıyoruz. Yakayı iki buçuk santimetre genişletiyoruz. Önde yaptığımız gibi. Arka ortasından da aşağıya doğru inebilirsiniz. Birkaç santimetre. on iki santimlik omuz çizgisinin iki buçuk santimini yok ettikten sonra geriye dokuz buçuk santim kalıyor. Yaka başından başlıyoruz. iki milimetre pens çizgisinden aşağıdan geçecek şekilde yeni omuz çizgisini çiziyoruz. dokuz buçuk santimetre olacak. Ve yeni kol oyuntusunu da çizelim.
Roba çizgisine hafif bir bombelik verelim. Arka ortasındaki büzgü payı için dışarıya altı santimetre kadar çıkıyoruz. Çizgimizi etek ucuna kadar uzatıyoruz ve fazlalıkları siliyoruz. Kalıplarımızı son haline getirdik. Şimdi geliyoruz kola. Kol altından iki santimetre aşağı inerek boyunu belirliyoruz ve parçanın kopyasını alıyoruz. Kola da büzgü payı vereceğiz. Kol ortasından üç santimetre sağa, üç santimetre sola iki çizgi çiziyoruz. Buradan kol kalıbını dörde bölüyoruz. Kol ortasıyla birlikte dörde bölmüş oluyoruz. Ve ikişer santim aralık vererek tekrar yan yana yapıştırıyoruz parçaları. Aralıklarını kapatıyoruz. Yukarıya bir bir buçuk santimetre kadar çıkarak çizgimizi oluşturuyoruz. Kol ortası çizgisini tekrar çiziyoruz. Fazlalık çizgileri silip üzerine büzgü aldığı, alacağımıza dair sembolümüzü belirtiyoruz. Aşağıda da büzgü oluşacak. Evet, bu kadar. Son olarak altı santimlik aralıklarla düğme yerlerini ayarlıyoruz. Ön kalıptan iki adet, arka kalıp kumaş katı olacağı için bir adet kesilecek. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Kolaylıklar dilerim.